İsmim Erkan Karagöz, lakabım Uşaklı, Uşaklı Çılgın Davulcu olaraktan biliniyorum. Bu mesleğe on sene önce başladım. Yalnız esas mesleğim piyanist şantörlük. Piyanist şantörlüğün yanı sıra beş senedir de davul şovu yapıyorum. Davul şovu nedense piyanist şantörlüğün önüne geçti ve halkımız olaraktan Uşaklı Çılgın Davulcu başta olmak üzere saçımla olsun, tipimle olsun, bazen de Barış Manço'nun şarkılarını söylediğim için Uşak halkı tarafından da Uşaklı Barış Manço olaraktan beni Uşak halkı benimsetti. Ve bunun yanı sıra davul şovlarımla belli zamanlarda Uşak ve çevresinde ve aynı zamanda değişik illerde program yapmaya başladım. Bu beş sene içerisinde de şu son iki sene içerisinde değişik ulusal kanallarda ve programlarda, magazinlerde yer alaraktan Uşaklı Çılgın Davulcu ismiyle Uşağımızı ve kendimi tanıtmaya başladım. Yalnız bu davul şovu yaptığımda ilk bir davulla yapmaya başladım. Sonradan neler yapabilirim diye düşündüm ve davul şovumu ikiye çıkardım. İkiye çıkardıktan sonra biraz daha yapabilir miyim diye düşündüm. İki derken şu anda davulu üçe çıkarmaya başladım ve en son e, şu anda dört, dörde çıkardım ve dört tane davul eşliğinde ilk defa da dört davulu şu anda çalıyorum. E, amacım şu anda yine en yakın zamanda Guinness Rekorlar kitabına başvuruda bulunacağım. Bulunduktan sonra da Uşağımızı ve Uşaklı Çılgın Davulcu olaraktan davul şovu üzerine rekor kırmayı düşünüyorum ve davulu beşe dahi çıkarmayı düşünüyorum.